Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim oğlum. Parkim nerede lan? Harbi oğlum nerede lan? Eyvah. Zombi yapmışlar. Anlamadım. Yalan. Aa, yeter lan yeter. Kanka benim ne kadar inan vardı. Sen niye onu vurdun şimdi? Artık Regel iyileşme dünyası iyileşmez kanka. Artık o diye bir şey yok. Hadi yol devam. Ee, gel gel. Yok sen gel, ben gelemiyorum. <laughs> Böyle şakayı. Geliyorum lan. Hangi televizyon çalışıyor lan? Buymuş. Gelme dur, vazgeçtim, sana gel. Şimdi gelebilirsin. Gel lan buraya. Allah. Esin abi. Ya git. Uy zor kurtuldum. Şimdi bittin lan sen. Hop. Hoppala. Lan. Hoppala. Oğlum benim yüz üçü alırdık. He. Boş ver Keloğlan. Hadi yol devam. Oğlum bu erken lan. Ne bileyim ben oğlum. Neyse. Oğlum bir çekilsene lan. Kapıyı kıracağım. Aa ya. Abi sen mal mısın? Niye ayağını kırmaya çalışıyorsun? Kırıldı işte. Kafasıyla kırdı hayvan. Ay. Tam da şimdi evin sahibi bize gelirse ne diyeceğiz? Boş ver. Güvenli bölgeye götürürüz onu. Kimse var mı? Ah. Bu ne lan?
Lan kanka. Ne oldu? Oğlum bu bildiğin sıcak lan. Nasıl sıcak oğlum? Oğlum yeni koyulmuş lan, gel evi araştıralım. Tamam ben yukarı gideyim, sen de şey araştır. Gidemiyorum yukarı. Kimse var mı? Kimse var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Sen nereden çıktın lan? Lan git. Şimdi görürsün sen. O neydi lan? Acaba yukarı... Acaba kankam ne yapıyor? Lan sen nereden çıktın? Aa. Şimdi görürsün sen. Al sana bal. <laughs> Hmm. Lan ses nereden geliyor lan? Kimse var mı? Çocuk iyi misin? Kırıl. Çocuk iyi misin? Merak etme. Onun icabına baktım. Hı. Allah belanı vermesin senin. Hmm. Onun icabına baktım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Şimdi gelişe şey. Hayvan oğlu hayvanlar. Ne bunu? Gel lan.
Ah. Ah. Lan ne, ne yapıyorsun? Ah. Allah belanı vermesin. Ah. Ah. Niye açık bırakıyorsun? Ne oldu kanka? Oğlum gördüklerime inanamazsın. İnanamazsın kanka. Ne gördün? Ne sızı? Vallahi zombi gördüm. Bebek zombiymiş. Tuzak kurmuş onu. Boş ver. Evin sahibi ne bulalım? Sen arkaya bak. Ben evin sahibini bir bulayım. Bu evin sahibi siz misiniz? Evet, benim ne olacak? Ben tamam, zarar vermeyin. Bak. Bakın ben senin bak. Bu. Bu. Riv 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 riv. Ah kafam. What the hell? Tamam, evin sahibi siz misiniz? Evet benim. Siz güvenli bölgeye gidelim mi? Yok, ben bana evimde i, i de, değilim. Götürün beni, götürün. Götür. Devam edecek.